Pedal çevirince kat kut, kat kut gibi sesler geliyor.
Arkadaşlar merhaba. Yamaha kullanıcı WhatsApp destek grubumuzda Crosscore ve WABASH modeli kullanıcısı bazı arkadaşlarımızın son zamanlarda sıkça karşılaştıkları ve bizlerle paylaştıkları bir sorun. Arkadaşlarımızın bisikletlerinin pedalını çevirdikçe göbekten gelen çıt çıt sesi. Ben dahil birçok arkadaşımızın karşılaştığı bu hoş olmayan ses, paylaşımlardan anladığımız kadarıyla zamanla bisikletlerimizin motor sabitleme vidaları ile kadro arasında oluşan esnemeden kaynaklı bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Bu durum bizim bisikletlerimiz için olağan bir durum gibi görünüyor ve sanırım hemen hemen hepimiz kullanım sıklığımız doğrultusunda zaman dilimi içerisinde benzer durumla karşılaşacağız. Videolardaki gibi benzer bir durum ile karşılaşır iseniz endişe etmeyiniz. En yakın Yamaha yetkili servise uğramanız ve servis ilgili personeline motor kapağının altındaki sabitleme vidalarını sıktırtmanız sorunu çözecektir. Tüm Yamaha elektrikli bisiklet kullanıcıları WhatsApp grubumuza katılabilir, karşılaştığınız bir sorun hakkında bizlerin fikirlerini alabilir ya da bilgi ve tecrübeleriniz ile gücümüze güç katabilirsiniz. Keyifli sürüşler. Selam ve saygılarımla, Neşeli Pedal.